Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Sanatın delilini kıssalarda aramak. Ömer Lekesiz. Valeria Gonzalez'in Güzellik ve İslam, İslam Sanatı ve Mimarisinde Estetik adlı kitabında çok önemsediği Kur'an'daki Hazreti Süleyman Kıssasının Estetiği başlıklı bölümü de değerlendirerek ilgili bahsi kapatalım. Gonzalez, Neml suresinin ona köşke gir denildi. Köşkü görünce onu, zeminini derin bir su sandı ve eteklerini topladı. Süleyman ona bu zemin billurdan döşenmiş bir köşktür dedi. Belkıs, ey Rabbim, şüphesiz ben nefsime zulmetmişim. Şimdi ise Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi Allah'a teslim oldum dedi. Mealindeki kırk dördüncü ayetini şu şekilde yorumlar. Bu ayet, İslami tasavvurda hususi bir öneme sahip estetik bir boyuttur. Modern gösterge bilimle birlikte kutsal metinlerde yer alan ifadeleri anlamak için yeni imkanlar sağlayan fenomenoloji gibi disiplinler ışığında düşünüldüğünde Neml suresi bizzat ilahi kelamdan sadır olan belirli bir sanat tasavvurunun varlığını açığa çıkarırken, Hazreti Süleyman ve Belkıs arasında geçen kıssadaki söz konusu estetik boyutun gücünü gösterir. Batılı eğitim almış bir gözlemci olarak Kur'an'ın bilişsel konumuna ilişkin meselelerin dini içerimlerine dahil olmaksızın kültürel bir yorumla belirlenen bakış açımla yazdığım kitabımda ileri sürdüğüm fikir budur. Bundan hareketle Gonzalez, İslam sanat geleneğinde kıssaların örnek alınması, ayetin metin analizi üzerinden bir nesnenin sanat eseri olarak gösterilmesi ve ayetin verdiği estetik bilginin ameli bir uygulama ortaya koyması bakımından üç yönlü bir değerlendirmede bulunulur. Bunlardan varmak istediği ilk sonuç bir Süleymani estetik bilinç olarak kültürel bir olguya işaret etmektedir. Bu manada sanatsal nesne cihetinden kimi Müslüman meliklerin saray yapımında Süleymani bir sünnete tabi olduklarını belirtip, bir müfessirin onları destekleyen yorumunu da naklederek kendi işari yorumunu getirir. Gonzalez'in işari yorumu seçmesi bu noktada önemlidir. Çünkü o sayede hem vahyi sanata indirgemek gibi önemli tehlikeden kurtulur hem de söz konusu bakışın aşırı yorumdan yalıtılmamış olmasıyla kendi yorumundaki şu aşırılığı makulleştirir. Bu Kur'ani tasvir, İslam dünyasındaki sanatsal biçim ve mimariye geniş ölçüde uygulanan muhtelif estetik ilkelerin ortaya çıkmasına vesile olmuştur. Cam örüntü, özellikle de geometrik süslemelerde yapılardaki seramik, dış cephe kaplaması ya da mermer tasarımlarını paylaşır. Bu aynı zamanda belirli şekilleri vermek için model alınan seçilmiş bir malzemenin düzenli olarak işlevsel bir mekanı kaplayan estetik düzenine tekabül eder. Böyle bir estetik düzenleme bizim genellikle süsleme diye adlandırdığımız şeye karşılık düşer.
Süsleme bir duvarı, zemini ya da bunun benzeri bir yapıyı bezeyen, birleştirilmiş ve yenilenmiş, tekrarlanmış malzemelerin toplamda oluşturduğu dekorasyona denir. Belirli bir sembolizm ya da temsil bu süslemeler konusunda tanımlayıcı olamaz. Fakat bu süslemelerden bazıları kendi görsel anlamları bakımından temsil gücü yüksek bir konuyu zorunlu olarak oluşturmaksızın belirli bir şekilde ilham aldığını varsayabileceğimiz nakış, çiçek bahçeleri, yıldızlar ve benzeri bir dizi nesnedeki fark edilir şeylere ilişkin resimleri zihnimizde kesin olarak canlandırır. Diğer süslemeler Osmanlı seramik ya da nakışlarında bulunabilecek muhtelif çiçek desenlerinde olduğu gibi tabiattan ilham alarak somut bir fikir sunar. Eylem açısındansa Gonzalez hiçbir batılının kaçınamayacağı konuya kendisi de bir batılı olarak gelip dayanır. Mimesis ve dolayısıyla görsel yanılgı. Belkıs'ın görsel aldanmasında onun Hazreti Süleyman'la bilgi cehalet merkezli ilişkisinde hayatiyet veren güçlü diyalektik bir gerilim keşfeden Gonzalez, ilahi ve insani yaratmanın farkı üzerinden mimesisi geçersizleştiren önemli sonuçlara ulaşır. Gonzalez'in zikrettiğimiz bu yorumları son tahlilde güzel yorumlardır ama bunlar ne ilktir ne de son olacak. Her şeyden önce Gonzalez'in etimolojik ve nesnel açıdan çok değerli gördüğü sarh kelimesi sadece bu ayette geçmez. Kasas ve Mü'min surelerinin otuz sekiz ve otuz altıncı ayetlerinde de geçer. Öte yandan kasırlar, oyma evler ve benzeri sarhın müteradifi kelimelerde yine muhtelif ayetlerde yer alır. Bir diğer husus, Yusuf başta gelmek üzere Araf, Rahman, Taha ve ilgili daha birçok sure güzellik merkezinde fenomenal bir bakışla bidayetinden beri Müslümanların çalışma konusu ola gelmiştir. Gonzalez'in o kısa yorumuyla yaptığı katkı da elbette güzeldir ama bizdekilere göre devede kulak gibi. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Ömer Lekesiz.